Değerli aboneler, selamun aleyküm. Aziz Allah cennet sıkılamıza kalinize. Ezan saatine denk geldi. Kuşları kapattım, açtım. Kupa kızı çıldırmış. Ta nerelerde bak. Gidiyor. Dikilmiş. Ya bu makinenin sesine uçuyor ya da iyi nefes açtı, kendine geldi. Kamyonu yüklediler, boşalttılar. Kupa kızı daha hiç dalmadı bile. Ben de kuşları çıkardım. Bazılarına kenevir verdim. Zayıf olanlara. Yavruları doyurdum. Üç taneyi. Bunlar da çıksın, hava alsın. Az bir de kümes temizliği yapacağım. Bu sese kuşlara kedi de gelmez buraya. Ama ne olur ne olmaz, kuşlar içerideyken temizlik yapacağım. Kupa kızını size bir çekeceğim de dalmışını çekemedim. Çünkü daha dalmadı, girmedi, uçuma verdi kendine. Şekeri yavruya kenevir verdim. Ballı su getirdim size, ballı. Şu kupa kızını bir yüksekteyken çekeyim size, şöyle bir göstereyim.
Kuş kameraya mı çıkmak istemiyor? Ne yapmıyorsa arkadaşlar, kameraya şu an görünmüyor. Ya gene kendini uçuma verdi, gezime verdi. Yüksekte uçuyordu zaten. Ay buldum, yakaladım. Yok o bizim kuş değil ya, o yabani. Makine de iyi kafa aratıyor ya. Vallahi. Yok. Kuş gezime verdi. Alçalmıyor bile. Görünmüyor bile. Ee, kameraya çıkmıyor kuş. Yok, piyasada yok. O zaman ben şekerileri şekeri bir tekte kaldırayım. Bir de ayna kuyruk arabı kaldırayım. Sonra miskiyle sabunun peşine de yavrular atayım. Miski. Abi şunlar abi durun be. Mübarekler bir durun be. Çeneviri yediniz ya, kızıştın tabii şekeri seni. Kılıç oğlum. Kuşun ayağı sakat, iyileşsin biraz. Yarın da aşıyı alayım mı? Yarın mı alayım? Aynen, yarın aşıyı getireyim. Yarın aşıyı getireyim de yavrulara bir aşı vuralım. Oğlum aferin sana, tünek kuşu seni.
Değerli aboneler, bu videoda bu kadar olsun. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Yok, kupa kızını size çekecektim ama yok. Sizden bir videoda çektik. Kupa kızı zaten giriş yapmadı. Dedim ki şeyini çekeyim size. Ee, dalışlarını yok, dalmadı abi. Biz bir kadro çıkartalım, uçuralım. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın değerli aboneler. Bu videoda bu kadar olsun.